Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkın yazlarımı sunuyorum. Günümüz hayır olsun. Bugünkü muhabbetimizin konusu ikrar verip yola giren talibin korkusu ne olmalı? Nelerden korkmalı? Nelerden çekinmeli? Bir talibin en büyük korkusu ikrarından dönmek olmalı. Bir talibin en büyük korkusu güzel canlar, gaflet içinde kalması. Bir talibin en büyük korkusu kör olup görme noktasına gelmemesi. Bir talip için en büyük korku ölmeden önce ölememesi. Bir talip için en büyük korkusu uyanamamak ve gönül çerağını uyandırmamak olmalı. Şimdi neden talibin korkusu olmalı? Bu korku korkmak için korku değil, talibin daha dikkatli, daha düzenli, daha prensipli yol sürebilmesi için gerekli olan korkular. Bir talibin en büyük korkusu Cenab-ı Hakk'ı incitmek, kırmak, üzmek, onun gönlünü yıkma olmalı. Peki biz Cenab-ı Hakk'ı görmüyoruz. Biz Allah'ı nasıl kırabiliriz? Biz Allah'ı nasıl incitebiliriz? İnsanı kırıp inciten onu kırmıştır. Varlığı kırıp inciten onu kırıp incitmiştir. Bu nokta itibariyle insan sevgisinden hak sevgisine, insanı rıza etmekten Allah'ı rıza etme noktasına yol almalıyız. Varlığı rıza eden Cenab-ı Hakk'ı rıza etmiştir. Eğer kainat Cenab-ı Hakk'ın zahir esmasıysa, görünen her şey onun tecellisi ise, onun bir parçasıysa, kim ki bir parçayı yıkar, kırar, incitirse Cenab-ı Hakk'ı da incitmiş olur. Şimdi genelde insanlar şöyle bir soruyla gelebiliyorlar. Görmediğim şeyi nasıl incitebilirim? Her zaman şu ayeti hatırlayın. Allah zahirdir, Allah batındır. Demek ki zahirde, görünürde olan her şey onun bir parçası, bir uzu. O zaman parçayı kıran onu kırıp incitmiştir. Yalnız bu noktada önemli bir şey daha ifade etmemiz gerekiyor. Bir adam var, kırıyor, yıkıyor, incitiyor, döküyor, zarar veriyor. Peki ben buna karşı çıkar, bunun zararını bertaraf etmek için, bunun kötülüğünü engellemek için ona karşı mücadele, mücadele edersem Allah'ı kırmış olur muyum?
İnsana ve insanlığa, canlılara ve cümle varlıklara zarar verip ziyana uğratanlara karşı mücadele etmek haktır. Bu hakkı tam tersine memnun eder. Hakkın rızasına neden olur güzel canlar. Onun için zalimin zulmünün karşısında mücadele Cenab-ı Hakk'ın rızasına insanı götürür. Cenab-ı Hakk'ın emirlerini, yasaklarını çiğneyen ondan uzaklaşmıştır. Allah'ın en büyük yasağı ne biliyor musunuz? En büyük yasağı, benden uzak olmayın. En çok istediği şey bana yakın olun. Beni bilin, beni tanıyın, beni görme noktasına gelin. Benim rızamı, benim sevgimi kazanın. Benim cennet ve cemalime erişin. Bakın Cenab-ı Hakk'ın bizden istediği bu. Peki başka? Mutlu olun diyor. Huzurlu olun diyor. Esenlik içinde olun. Güzellik içerisinde yaşayın. Kırmadan, yıkmadan, incitmeden, dökmeden. Yaşamın bütün güzelliklerini yaşayarak hem mutlu olun hem mutlu edin. Yaşamın bütün güzellikleri eğer sizin hizmetinizdeyse her şey yerli yerinde, dengesinde, israf etmeden paylaşarak yaşamı güzelleştirin. O zaman biz bunları yapmadığımız takdirde Cenab-ı Hakk'ı incitmiş oluruz. Bir adam, bir insan hep ben mutsuzum diyorsa Allah'a kırıyordur. Neden? Mutlu olmayı başaramıyor demek ki. Yaşamın tek bir amacı var. Cenab-ı Hakk'ı bilmek, mutlu olmak, esenlik ve güzellik içerisinde yaşamak. Yaşamın bütün güzelliklerinin haz ve keyfiyetini çıkarmak. Ne ile? Onun rızasına yakışır duyguyla, düşünceyle, davranışlarla, onun emir ve yasaklarını çiğnemeden yol almakla mümkün güzel canlar. Talibin tek gayesi var. Cenab-ı Hakk'a yakin olmak. Uzak olmak değil. Farkında mısınız? Cenab-ı Hak cümle varlığa eşit bir mesafede yakın olmasına rağmen bu yakınlığı bilme noktasını da insana bahşetmesine rağmen insan bir türlü kendisinden kendisine yakın olana yakın olamıyor. Neden? Çünkü hep dışarıya bakıyor. Dışarıyı kokluyor, dışarının tadına bakıyor. Dışarıyı hissetme noktasında bir duygu ve düşünce içerisinde. İnsan bir de kendisine yakın olanı görebilme, duyabilme noktasıyla hareket etmiş olsaydı, o zaman Cenab-ı Hakk'ın bütün haksal güzellikleri o kişiye nail olacaktı. Ve Cenab-ı Hak bütün güzellikleri bahşedecekti.
Allah bütün güzellikleri bize bahşetmesine rağmen biz incik boncukla oynuyoruz. Farkında mısınız? O diyor ki ben kainatı sana bağışladım. Biz ufak tefek şeylerle, ufak tefek şeyleri elde etme arzusuyla birbirimizi kandırıyoruz, yıkıyoruz, incitiyoruz, döküyoruz. Dünyayı yaşanılmayacak hale getiriyoruz. Adam cennete gitmek için dünyayı cehenneme çeviriyor. Oysa ki dünyayı cennete çevirmediğimiz sürece cennete gitmemizin mümkünatı yok. Bu ne demek? Ben bütün varlığı seviyorum demek. Bütün varlık benim bir parçam demek. Ben hiçbir parçamı kırmayacağım. Hiçbir parçamı incitmeyeceğim. Biliyorum ki incitirsem haksal bütün güzelliklerden mahrum olurum. Talibin en büyük korkusu Cenab-ı Hak'tan uzaklaşmak, rızasını ve sevgisini kaybetmek olmalı güzel canlar. Talip canın korkması gereken önemli şeylerden biri de Mürşid-i Kamil pirine karşı çıkması, ikrarını bozması, pirin nüfusunu kırmasını kırmasıdır. Güzel canlar, yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın bütün güzelliklerini cem etmiş, işte velayeti, dişte de nübüvvetin güzelliklerine tebliğ olan insan-ı kamilin sözü hak sözüdür. İnsan-ı kamil piri kıranlar hak sözünü de kırmış olurlar. Ama bizim amacımız Cenab-ı Hakk'ın sözünü kırmak değil, o sözle yaşam bulmak. Hakk'ın en güzel kelamı onun bütün esmalarıyla yaşamak, yaşatmak, yeryüzünü yaşanılacak bir hale getirebilmek. Pirini kıran, inciten, ikrarını bozan kişiler güzel canlar, benlikten sıyrılamadıkları için, kendilerinin bilme noktasında kaldıkları için, kibrinden vazgeçemedikleri için, o egolarını ayak altına alamadıkları için bunu yapmaktadırlar. Bu nokta itibariyle bir insan insan-ı kamil olmak istiyorsa insan-ı kamilin sözünü kırmamalı. Nüfusunu çiğnememeli.
Talip benliğe asla kapılmamalı güzel canlar. Büyüklük taslamamalı. Kendini bir makama, bir yere koymamalı. Talip seyr-i sülûğünü tamamladığı zaman ben oldum, ben bittim, ben kamilim, her şeyi ben biliyorum noktasında veya da makamların hepsini ben biliyorum noktasıyla asla hareket edemez. Bu aynı zamanda gizli bir ego dediğimiz, gizli bir benlik dediğimiz olgunun da ortaya çıkmasıdır. Aynı zamanda nefs-i emmarenin en büyük oyunu. Dikkat ederseniz genelde şu nokta var. Benim rüyalarım çıkıyor. Ben ne düşünürsem bütün dileklerim yerine geliyor. Ben marifet ehliyim. Ben kamilim. Ben her şeyi biliyorum. Güzel canlar, işte bu duygu ve düşünce içerisinde olanlar bilsin ki nefs-i emmarenin oyunuyla karşı karşıyalar. Burası çok tehlikeli bir nokta. Benlik içinde gizli bir benlik var ki ne zaman çıkacağı, ne zaman oyun oynayacağı, ne zaman bizi aşağı çekeceği, dibin dibine atacağını bilemeyiz. Bu nokta itibariyle de talip her an uyanık olmak zorunda. Şeytanın en sevdiği talip çeşidi gaflet içinde olan, düşünmeyen, dikkat edin, nefs-i emmaresini tanımayan, tanıma noktasında gayret içinde olmayan taliptir. Neden? En güzel onu yoldan çıkaracak. Bakın, düşman bile başka bir toplumun içerisinde bir şey yapabilmesi için o toplumun içerisindeki zaafı olan insanları seçiyorlar. Nedir zaafları? Para, mal, mülk, şehvet, arzu, istek ne varsa. Diyorlar ki bu adamın bu isteklerinden dolayı biz bu adamı satın alabiliriz. Nefs-i emmare de talibi bu şekilde satın alır. En zayıf halkasından, en zayıf yerinden tutar onu. Önce süsler, püsler, bunu rüyalarla yapar, bunu görülerle yapar. Bir bakmışsınız tepe taklak olmuşsunuz. Benlik sizi yerden yere vurmaya başlamış. Bu benlik sizi yerden yere vurdukça kurtulmak için bu elde inim inim inlemeye başlarız güzel canlar.
Nefsini bilmek bir talip için en kutlu, en yüce nokta. Talibin en büyük korkularından biri kendi nefsini tanımamasıdır. Güzel canlar, kendi nefsini tanımayanın hakkı tanıyıp bilmesinin de mümkünatı yok. Bakın, benlik noktasında bir örnek verelim. Hazreti Ali diyor ki bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum. Ama aynı zamanda bunu çok büyük özgüvenle yapıyor. Farkında mısınız? Niye biliyor musunuz? Hazreti Ali'ye bir harf öğretecek adam yoktu ondan. Velayet iç değil miydi? Öz değil miydi? Batın değil miydi? Hakikat değil miydi? Gerçeklik değil miydi? Ama buna rağmen ne diyor? Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum. Bu yolda talip kul, mürşid-i kamil pir ise Rab esması ile terbiye edendir. Talibin üstad hakkını hak olduğunu bilmesi ve bu noktada nankör olmaması gerekiyor. Bunu anlayan her şeyin hak tarafından verildiğini de bilme noktasına gelecektir güzel canlar. Mürşid-i kamil pir, çiğ insana insanlığını öğretip onu has etme noktasıyla sürekli bir gayret ve çaba içerisindedir. Pir ile talip bedenen bir insandır. Fakat pirin perdesi kalktığından dolayı hak ile hak olmasına karşın talibin perdesi kalkmamasından dolayı da gerçeklikten uzaktır. Talibin en büyük korkusu perdenin olması, perdelerin olması. Talibin arzusu perdeleri kaldırabilmek. Çünkü perdeleri kaldıran talip sevgiliyi görecektir. Neye benziyor bu? İki can evlenirler. Damat gelinin duvağını kaldırırsa yüzünü görecektir. Demek ki sevgilinin yüzünü görmek duvağını kaldırmaktan geçiyor. Talip boynunu büküp kemale erince insanlık noktasına vakıf olmuştur. Buğday tanelerine bakın güzel canlar. İçleri doldurup sarardıkları zaman tak diye boyunlarını bükerler. Kemalete erişirler. Talip böbürlenmemeli, böbürlenen nefs-i emmarenin dibine düşecektir. Talip olan canda pintilik en çok korkulacak hallerden biridir. Kimde pintilik damarı varsa kesmeli ve atmalıdır. Çünkü en büyük engellerden biri de odur.
Talibi Hakk'a yakınlaştıracak olan kerem esmasıdır güzel canlar. Her talip er geç Hakk'a yürüyecektir. Ama ilk önce canın yongası, yongası denilen varlıktan geçmedikçe Cenab-ı Hakk'a ulaşmasının mümkünatı olmayacaktır. İkrar verip gönül çerağını yakıp uyananlar kendileri için uyanmış ve sonra da başkalarını uyarma noktasında hizmete başlarlar. Demek ki talibin en büyük korkularından bir tanesi de gönül çerağını yakmaması. Ne demek bu? İçim karanlık demek. Manadan habersizim demek. Gönül çerağını yakmak demek, ben kendi içimi görüyorum demek. Peki içte ne var? Kainatın kendisi. Cenab-ı Hakk'ın bütün esmaları, bütün güzellikleri. Cenab-ı Hakk'ın bütün güzelliklerini görme aydınlığına gö- gelen, içeriden haberdar olduğundan dolayı dışarıyı da haberdar edecektir. Dikkat ediyor musunuz? Velayet edinmeden tebliğ olmuyor. İçerisi aydınlanmadan içeriden dışarıya haber verilmiyor güzel canlar. Bunun için talip çabalamalı, gayret ile korkularını yenmeli. Peki talibin korkusunu yenmesi ne demek? Ben ölmeden önce öldüm. Korkum yok. Şöyle bir şey diyeyim güzel canlar. Bir adam öldüğü zaman, Hakka yürüdüğü zaman, musalla taşında olan adamın neyden korkusu olur? Bana ölünün bir şeyden korkusunu söyleyin. Yok. Neden? Çünkü hissedilecek, görülecek artık hiçbir şey kalmadı. Ölmeden önce ölen adam, ölen adam gibi korkusuz olur. Onun için bizim velilerimize korku yoktur. Onlar tasalanmayacak ayeti bunun için inmiştir. Yunus suresi altmış ikinci ayet. Korkularımızı yenmenin tek bir çaresi var. İkrar ile, iman ile, itikat ile, ilim ile, irfan ile, hikmet ile yol alabilmek. Cenab-ı Hakk'ın koşuluna gelenin korkusu olur mu? Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazananın korkusu olur mu? O zaman bizim yapmamız gereken korkuyu aşabilmek ve korkusuz hale gelebilmek. Talibin başta korkusu olmalı. Ama daha sonra bu korkuyu yenmeli, korkusuzca yaşamalı. Bunu yapan talip hedefine ulaşacaktır.